Merhabalar, yine harika bir tarifim var. Fırında beşamel soslu ıspanak. Çok lezzetli bir yemek. Umarım beğenirsiniz. Hemen tarife geçiyorum. Bildiğiniz gibi ıspanaklı tariflerin en meşakkatli kısmı ıspanağı yıkamak. Ben de daha önceden ıspanağımı defalarca bol suyla yıkadım. Suyunu süzdürdüm ve doğradım gördüğünüz gibi. Şimdi yemeğimi yapmaya başlayabilirim. Sıvı yağımı ve kıymamı tencereme alıyorum ve kıymanın rengi dönene kadar kavurmaya devam ediyorum. Kıymam yeteri kadar kavrulduktan sonra yemeklik doğradığım soğanlarımı ilave edip soğanlar yumuşayana kadar kavurmaya devam edeceğim. Soğanlar yumuşadıktan sonra salçamı ilave edip 1-2 dakika daha kavurmaya devam ediyorum. Salçamı da kavurduktan sonra ıspanağımı ilave ediyorum. Ve hiç karıştırmadan kapağını kapatıp çökmesini bekleyeceğim. Gördüğünüz gibi 1-2 dakika içerisinde ıspanağım istediğim kıvama geldi. Şimdi karıştırıyorum ve fazla öldürmeden tuzunu ve pul biberini ilave edip güzelce karıştırıp altını kapatıyorum. Suyunu da tamamen çektirmeyin. Ispanaklar da fazla ölmesin. Fırında da pişecek çünkü. Hemen beşamel sosumun yapımına geçiyorum. Tereyağımı erittim sos tenceremde. Daha sonra ununu ilave edip 1-2 dakika sürekli karıştırarak kavuruyorum. Unumu da kavurduktan sonra soğuk sütümü ilave ediyorum. Daha sonra kaynayana kadar karıştırıyorum. Tuzunu ve karabiberini ilave edip tekrar karıştırıp altını kapatıyorum. Daha sonra kavurduğum ıspanağımı fırın tepsime alıyorum ve düzeltiyorum üzerini. Daha sonra kaşık yardımı ile beşamel sosun üzerine yayacağım. Beşamel sosumu da düzeltiyorum. Üzerine düzgünce yayıyorum. En son üzerine rendelenmiş kaşar peyniri serpiyorum. Kaşar peynirini dilediğiniz kadar serpebilirsiniz. Ben bol peynirli sevdiğim için biraz bol serpiyorum üzerine. Daha da az kullanabilirsiniz dilerseniz. En son 200 derece fırında üzeri kızarıncaya kadar pişiriyoruz. Yapmak isteyenlere şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bu lezzetli yemeği denemenizi tavsiye ediyorum. Hoşça kalın.